Seni dinlemeyip çenemi tutamadığım için özür dilerim. Tamam tamam biliyorum. Böyle tatlılıkla falan atlatabileceğim bir durum değil. Ama inan bana okuldan döndüğümüzden beri ne yapacağım bilemiyorum. Senin için de, Emir için de.
Çocuğun üstüne gitmeseydin bari.
Yok, yok gitmedim. Hata bende zaten. Yani sadece konuştum. Bence pedagogun dediği gibi o sadece bizi sınıyor şu an.
Ya Faruk o bir çocuk. Korkuyor. Bebeği duyduktan sonra daha da çok korktu. Çok da normal korkması. Şu an evsiz hissediyor, sahipsiz hissediyor. Zaten gizli kalsın derken en büyük sebeplerden bir tanesi de buydu.
Ya biliyorum, biliyorum haklısın. Ben ne bileyim bu kadar hızlı yayılacağını hiç tahmin etmedim. Ama ben bu eşekliğimi nasıl telafi edeceğim ya? Ha? Bir şey söyle ne olur, bir ceza kes, bir, bir şey söyle, bir şey de. Hadi, hadi çok kötüyüm. Bak gideyim bir şey yapayım, dışarıda çimlerde yatayım. Böyle gece ayazında, yastıksız, yorgansız böyle donayım sabah. Ha? Hadi bir şey söyle.
Don. Don, don, don orada. Açık çek.
Çek.
Şöyle yapalım. Şu an aklıma bir şey gelmedi ama bunu açık çek olarak saklayalım.
Nasıl yani?
Ben senden bir şey isteyeceğim. Sebebini söylemek zorunda değilim. Ve sen neden diye soramadan bunu yapmak zorunda kalacaksın. Açık çek yani.
<clears throat> Bu biraz ucu açık olmadı mı ya?
Evet, öyle olması gerekiyor zaten. Kusura bakma Faruk, sen bu tedirginliği çoktan hak ettin.
Korkuyorum.
Evet, korkmalısın bence.
Tamam tamam peki kabul ettim. Bari zor bir şey olmasın.
Vallahi ne isteyeceğimi bilmiyorum ama kolay bir şey de kullanmayacağım kesin. Yani kendi yapabileceklerim için kullanmam böyle bir kartı.
Özür dilerim.
Emir nerede?
Odasında. Biraz maket oynadık şimdi bilgisayar başında. Süreyya, Emir bizi üzdüğünden daha fazla üzülüyor.
Faruk o bir çocuk.
Kızım, yarın akşam için bomba bir plan yaptım. Bak söylediğimiz sürprizden çok daha güzel olacak ama bana bak. Sakın Faruk'a falan söyleme. Bak engel olur, taş koyar falan uğraşamam ben.
Sürpriz! Biraz geç kaldın kuzum. Ya insan bir göz kaş yapar değil mi?
Eniştem, gadasını aldım. Ne yapıyorsun sen? O zaman ben ve çenem kaçıyoruz. Sizi de öpüyoruz. Müsait olunca aranızdan beni.
Dur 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 bir dakika, nereye kaçıyorsun sen? Ne mevzusu çıkartıyormuşum ben? Ne? Durum ne? Anlat.
Ben senden gizli ne yapabilirim ya? Ya ben senin arkandan iş çevirir miyim Allah sen, Allah aşkına yani. Ben öyle kız geyiği, işte bekar kına yapacağız diye şey yapıyorum böyle bir e, şakalar şukalar bir şeyler muhabbetler. Goy goydayım ben, sen merak etme. Ben öpüyorum ikinizi de. Görüşürüz tamam mı? Eniştem canım.
<laughs> Hadi bye.
Ne? Şimdi ben bunun peşini bırakacak mıyım? Ne bu?
Önemli bir şey yok ki hayatım. Duymadın mı? Kız önemli bir şey yok dedi. Öyle kına gecesiyle ilgili uyduruk organizasyonlar işte. Yani öyle bir karma yorum yapalım dedik biz.
Karma yorum derken?
Ya hiç canım, öyle kına gecesiyle ilgili böyle bir takım organizasyonlar. Doğu batı sentezi gibi bir şey.
Nasıl yani?
Ya hayatım ne var ya, Allah Allah, kına gecesi işte. Kız kıza eğlence.
Tamam anladım, karma, doğu, batı sentez bir şey yapıyorsunuz da ne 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 yapıyorsunuz? Bilmeye hakkım yok mu? Ne bu?
Hayır yok. Ben sır tutabiliyorum bazılarının aksine.
Vurdu ve gol oldu.
Daha çok gol atarım ben sana Faruk.
Peki tamam. Neyse sen gül de ben meraktan ölürüm, sorun değil.
Ya bak hala, hala böyle inceden inceden oradan yürüyorsun ha.
Hı. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Allah Allah. Kızım senin suratın asıldığında benim bütün enerjim gidiyor. Benim enerjim senin gülüşünde. Niye anlamıyorsun? Ciddiyim.
Siz de mi sevmiyorsunuz o amcayı?
Hadi oğlum sen istersen odana çık hadi.
Baba, insanlar önce birbirini görebiliyorlar mı? Yani tanıdıklarını bulabilirler mi?
Bilmiyorum. Neden sordun?
Garip amca ölürse annemi görebilecek mi?
Eğer annene bir şey söylemek istiyorsan benimle bir şey olmasına gerek yok Emir'ciğim. Aklından geçer, annen okur zaten.
Ben odama çıkayım.
Hiçbir şey yemedin ya neredeyse güzelim.
Aç değil ki, canım istemiyor hiçbir şey. Ama çay süper olmuş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bade. Artık yavaş yavaş alış şu masaya be güzelim. Ha? Bak bütün gece kimseye de bir tek kelime etmiyorsun.
Murat, ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Annen zaten öyle bir bakıyor ki elim ayağım birbirine dolaşıyor. Nurgül ablanın bana servis yapması zaten ayrı bir işkence. Gelin hanım dedikçe yani çok kötü oluyorum. Ter boşuluyor üzerimden resmen. Hiç kolay bir şey değil benim için.
Diyorum. Ama bak böyle hissetmen onların daha çok işine geliyor. İlk önce sen alışacaksın, sen azmedeceksin. Ondan sonra onlar.
Tamam. Ama yavaş yavaş. Öyle hemen <laughs> bekleme yani. Garip Bey nasıl oldu ya, iyi mi?
Ne güzel hayatımızdan çıkıyordu.
Murat ne diyorsun? O nasıl laf ya?
Aşkım yok artık o anlamda demiyorum ya. Hayatımızdan gidiyordu anlamında söylüyorum. Gitsin nerede istiyorsa orada zımba gibi olsun, bana ne?
Ya sen ne istiyorsun ki bu adamdan? Nesi var adamın? Gayet iyi bir adam bence.
Bade, tartışmayalım güzelim ha. Bu konuyu tartışmayalım olur mu? Ha? Tamam.
Uyudu. Bir türlü uykuya dalamıyor. Sen de mi bana kızgınsın?
Sen de mi derken? Annen muhtemelen seni değil de kendini suçluyordur Faruk. Faruk, hani sen bu sabah bana açık çek vermiştin ya. Ben onu kullanmak istiyorum.
Hayır. Hayır. Hayır Süreyya, bu olmaz, tamam mı?
Niye? Sen bana herhangi bir şart sunmadın Faruk. Dile benden ne dilersen dedin. Ben de diliyorum şu an. Dilek hakkımı kullanmak istiyorum. Bak eğer Garip Bey iyileşirse... Faruk onlara bir şans vermeni istiyorum.
Süreyya beni zorlama, tamam mı? Ben anneme senin gibi dışarıdan bakamam.
Ya Faruk, sevmek, sevilmek her insanın hakkı. Bunun yaşla ya da fiziksel bir şeyle alakası yok. Ya bu insanların temel ihtiyacıdır.
E tamam mı? Bu evde annemi seven bir sürü çoluğu, çocuğu, gelini, torunu, koca bir ev var.
Evet ama o kadın kapısını kapattığında odasında kim var? Hiç kimse. Senin benden aldığın gücü, desteği o kimden alıyor? Hiç kimseden. E iyi o zaman sen de git Emir'le dertleş. Ya da diğer kardeşlerinle. Aynı şey mi? Bak Faruk, sen kardeşlerin için canını bile verirsin. Ama niye eve girdiğinde ilk beni arıyor gözlerin? Niye derdini Murat'a anlatmıyorsun mesela? Beraber büyüdüğün kardeşine. Çünkü o senden almaya alışkın. Senin akranın değil, seni anlamaz. Hepiniz Esma Hanım'dan almaya alışkınsınız. Peki Esma Hanım gücünü kimden alacak o zaman? Hı?
Bugüne kadar Garip Bey mi vardı yani?
Hayır Garip yoktu ama annendeki değişimin güzelliğinin farkında değil misin Faruk? Hı? Ya tamam kaya gibi bir kadın ama o da bir insan. Annenin de birinin omzuna başını koymaya ihtiyacı var. Annenin de birinin elini tutmaya ihtiyacı var. Annenin de güç almaya ihtiyacı var Faruk. Onun da insan gibi sohbet etmeye ihtiyacı var. Sana bir şey soracağım. Siz en son annenle ne zaman dışarı çıktınız? Ne zaman annenle ilgili bir şeyden bahsettiniz? Ya da şöyle gözünün içine bakıp gerçekten canı bir şey istiyor mu? Ne istiyor diye ne zaman düşündün? Sen düştüğün zaman, benim elimi tuttuğunda, annenin elini tuttuğunun arasındaki farkı hissetmiyor musun? Hissediyorsun. Bu kadın yıllardır bundan mahrum yaşıyor Faruk. Bütün çocukları eşlerinin gözüne bakarken o sadece sizin mutluluğunuzu izleyerek yetiniyor.
Faruk, anneler de insandır. Doğaüstü yaratıklar değillerdir. Ve sevilmeye ihtiyaçları vardır. Ne olursun biraz onun tarafından da bakmaya çalış. Lütfen. Siz onu paylaşamayacağı bir yalnızlığa mahkum ediyorsunuz.
Ya ne yalnızlığı Allah aşkına? Görmüyor musun? Koca evde koloni gibi yaşıyoruz. Halimize bak.
Sevgilim, canım. Tamam, senin için çok zor olduğunun farkındayım. Ama lütfen onun tarafından bakmaya çalış. Bu yaşta yakaladığı şeyin güzelliğinin farkına var ne olursun.
Tamam, tamam düşüneceğim ama beni mecbur etme. Tamam mı?
Vallahi bilmem. Ben hakkımı kullandım. Dua edelim de adam kendine gelsin inşallah. O zaman sen de karışmazsın yaptıklarına, ettiklerine. Ha bu arada kardeşlerini ikna etmek de sana kalmış bir şey.
Ha ben olduğum kardeşlerim kaldı yani. Kazık kadar adamlar ya, ben neyini ikna edeceğim? Ben bu...
Ya Faruk, sen anlarsın onların dilinden. Sevgilim sen kendini ikna ettikten sonra onları da edersin gayet. Ben güveniyorum sana. Ayrıca söz verdin, gerisi de beni ilgilendirmiyor.
Bir dakika, bir dakika ya sen annemle anlaşamıyordun. Bu avukatlık nereden çıktı bu?
Çıktı işte bir yerden. Hemen birine kızgınım diye bu onu suçlu yapmaz. Biz öyle öğrendik. Hadi Garip Bey. Kalk sağ salim.
Hayatım.
Sevgilim, gözümüz aydın. İyileşmiş Garip Bey. Faruk?
Çok şükür, çok şükür. Kim söyledi?
E, Osman mesaj attı. Sana da atar şimdi. Ne oldu? Sesin kesildi. Galiba tutmak zorunda olduğun söz yüzünden.
Ya hayatım, bu açık çek meselesini başka bir zamana ertelesek olmuyor mu?
Ya Faruk, söz ağızdan bir kere çıkar. Söz verdin, insanları rahat bırakacaksın artık.
Tamam, tamam. Bir daha hatırlat da sana böyle açık çek falan vermeyeyim.
Kabul mü yani?
Ha, <laughs> bir de teyit ettiriyorsun yani. Tamam, havlu attık işte, tamam.
Ay süper. O zaman diyorum ki bir kutlama yemeği yapalım geçmiş olsun mahiyetinde.
Yemin ederim su içiyordum, boğdun beni ya. Ne yemeği Allah aşkına, şaka mı bu? Ne diyorsun sen ya?
Hayır sevgilim. Yani kusura bakma da bir yerden başlamak lazım artık ufak ufak.
İyi oldu o zaman. Tamam, pasta, çiçek, çikolata falan karşılayalım yani. Ne bu?
Ya sevgilim adam kalp krizi geçirdi üzüntüsünden. Ayrılık acısı bu. Allah korusun.
Ya hayatım. Böyle romantize etmesek mevzuyu. Yani adam kendine iyi bakmamış işte. Kalbi falan iyi bakmamış, yormuş. Şimdi iyileşti. Tamam, güzel, bitti.
Vallahi Farukcuğum o yemek yenecek, kusura da bakma. Yani kocamın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de sözünün eri olması.
Allah. Sen ne çeşit bir baş belasın.
Ufak, küçük, tatlı, dünyanın en yani bilmiyorum. Sen bilirsin, seç. Kolay gelsin sevgilim sana da. Bay bay.
Hayırlı günler Faruk Beyciğim.
Can?
Süreyya selam. Ee, vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Yani e, bir on dakikan falan var. Çocuklar gelecek şimdi. Eğer yeterse.
Ya olur olur olur.
E, buyur tabii o zaman.
Aa, ben hemen sadede geleyim. Ben Emir'i görmek istiyorum. Hem çok özledim hem çok alıştım ona. Hem de Begüm'e söz vermiştim. Ben kendimi böyle çok kötü hissediyorum. Konağa da gelemem. Bu konuda bana yardımın olabilir mi acaba?
Yani Can bir Faruk'la konuşayım tabii ama... bana biraz zaman verir misin ne olur? Biraz karışık çünkü konak.
Elbette.
Ya Süreyya patladı bizim organizasyon. Can, hayırdır? Bana geldin yine herhalde.
Hayır hayır ben Süreyya ile konuşacaktım da ne o organizasyonu patlayan?
Ya teyzoşa bekarlığa veda yapıyorduk. Süreyya anlaştığım adamlar şey yapmıyor ya, gelemiyorlar.
Tamam canım, olmazsa olmuyor. Yani başka bir şey düşünürüz.
Ya kadına o kadar reklam yaptık ama ya.
E ne arıyorsunuz, ben yardımcı olayım.
Ya yok, önemli bir şey değil gerçekten.
Boş ver sen şey, aman boş ver ya.
Aşk olsunuz ya. Niye bana söylemiyorsunuz ki? Benim yapamayacağım organizasyon mu var?
Ya hayır canım, ondan değil de gerek yok yani, hiç meşgul etmeyelim seni de.
Ya benim asıl şimdi meşgul olmam lazım. Yoksa gün geçmiyor gerçekten. <laughs>
Yani öyle aslında kızlar arasında yani böyle bir, biraz muzip bir şey yani böyle anı olarak kalsın diye ne bileyim böyle bir toplu kına gecesi gibi. Biz Süreyya'yla o evreyi çok rahat güzel yaşayamadığımız için.
Ya Dilara'cığım söylesene, kırk dereden su getirtiyorsun.
Fena fikir değilmiş. Bir bakayım, hallederim herhalde. Haberleşiriz.
Allah ordu geliyor.
<laughs> Ay en tatlı orkestram geldi. Ne yapıyorsunuz boncuklar? Hazır mısınız? Hazırız. Pardon duyamadım. Hazırız. Çok güzel hazırsınız. Hadi o zaman marş marş düşün önüme.
Allah Allah. Sanki hiç kına gecesi görmedik. Kına gecesi dediğin kına olur, damat olur, halay olur, kaynanalar olur. Dansçı herifleri çağırmak nereden çıktı Süreyya? Gülme, Allah aşkına gülme. Tabii, ya ben Nurgül ablayı falan gördüm pistte. Bu ne saçma bir görüntüydü Allah aşkına. Akif olmasaydı ben atlayacaktım yemin ederim üzerinize.
Farukcuğum bak gerçekten annenin geleceğini hiç düşünemedik. Yani nereden bilelim kınaya gelmek isteyeceğini canım?
Kadın kendini sana affettirmek için kendini açtı kadın. Gelmiş orada zibidilerle dans ediyor. Gülme, hiç gülme. Bak ben gülmüyorum. Süreyya ben gülmüyorum, hiç komik değil, gülme.
Tamam özür dilerim ne yapayım? <laughs>
Doğu Batı senteziymiş. Biz gelince o Doğu Batı sentezi oldu.
Ya Faruk ne abartıyorsun ya? Allah Allah küçücük küçücük çocuklar. Ne alakası var? Teyzem kırk yılın başına aşık olmuş. Tatlı bir gece geçirelim dedik. Çılgınlık yapalım dedik, yaptıralım dedik.
Hah.
Anı kalsın istedik. Ne var ya?
Oldu mu? Oldu mu işte? Anınız oldu mu? Çok güzel değil mi? Tesadüfen gittiniz oraya, tesadüfen gördünüz onları. Hiçbir şey planlamadınız. Ben sanki burada duymadım ben telefonda ne çevirdiğinizi.
Ya ben biliyorum da senin karın ağrın neyse.
Neymiş benim karın ağrım ya?
E bir annenle konuşmak istemiyorsun da ondan şimdi bunu bahane ediyorsun bana.
Hiç benim sana artık borcum falan kalmadı, tamam mı? Bunu hiç bahane etme. Benim bu geceden sonra borcum harcım yok. Ve ben böyle bir geceden sonra da gidip annemle konuşamam. Hiç bakma öyle. Ben sonra konuşacağım. Şu an konuşamam annemle. Bu gece konuşamam, tamam mı?
Ama söz vermiştin.
Kepaze. Iy. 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 Kepaze şey. Kepaze.
Anne.
Ay. Aman. Ay.
Kapıyı çaldım ama du- duymadın galiba.
Kendime gelemedim oğlum, duymadım hiçbir şey. Ben böyle kepazelik görmedim. Ben böyle kepazelik görmedim yani. Aa, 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 aa. Bak ben söyleyince suçlu oluyorum.
O Senem de adı neydi öbürünün?
Dil, Dilara.
Yani Dilara da ikisi de ikisi ayrı ayrı çatlak onların. Aa nerede görmüş ayol? Kınaya adam çağırmak ne demek canım? Aa, inşallah biri duymaz yani.
Unutulmaz bir gece olsun istemişler. Çok komikmiş falan.
Oldu, oldu. Orası kesin. Unutulmaz oldu kesin. Ayol Süreyya adam düşünemedi yani rezil olacağımızı.
Anne ben şimdi hiç seni sakinleştirmeye çalışmayacağım. Ben daha sakinleyemedim zaten. Ben başka bir şey konuşmaya geldim seninle.
Ne, Fikret mi?
Garip Bey.
Bak bu haldeyken bu saatte bunu tartışamayacağım Faruk. Lütfen.
Anne sakin ol, tartışmayacağım zaten ya ben. <clears throat> Ben geçmiş olsun demek için geldim. Yani bugün biraz korkuttu bizi.
Oğlum anneniz... <clears throat> Anneniz biriyleyken siz ne düşünüyorsunuz? Ben tahayyül edemiyorum ki. Bak, biz iki tane yorgun ruhuz. Birbirimize liman olmak için iki tane hayatzedeyiz biz. Ben baban öldüğünden beri hiç durup kendimi dinlemedim oğlum. Hiç ihtiyacım da olmadı zaten buna. Hep sizle doluydum. Hep sizle güçlüydüm. Ama siz teker teker yerlerinize çekildiniz. Kendi hayatlarınıza geçtiniz.
Biz seni yalnız mı bıraktık anne?
Olması gerekenden hiç fazlası değil. Çünkü hayatın kanunu bu. Sizin de artık evlatlarınız var. Hayat her yaşta paylaşılması gereken yüküyle geliyor.
Biz her zaman senin o yüklerini paylaştık.
Evet. Ama anneler evlatlarının yükünü alarak paylaşıyor. Kendi yükünü onlara taşıtarak değil ki. Anneler de yoruluyor. Sırtını dayamaya ihtiyaç duyuyor. Biz, Garip'le ben, birbirimize bu gücü veriyoruz. Biz hayat yoldaşıyız. Can yoldaşıyız. Yol arkadaşıyız.
Ah.
Ben artık e, aranızdan çekiliyorum anne. Yani bu duruma karşı değilim. <clears throat> Artık <clears throat> muhalefet etmeyeceğim. Ee, bu, bu, bu şey demek değil ama yani hep beraber aynı evde yaşayalım. <clears throat> Yani birlikte olalım falan demek değil.
Yok, hiç öyle bir şey düşünmedik zaten.
Ne? Ben çocuklarla konuşurum, onları ikna etmeye çalışırım.
Çok teşekkür ederim Faruk.
Peki, iyi geceler.